Hayvanlarımız orada suyun altında. Onları götüremedik.
Manisa genelinde etkili olan sağanak yağışı sonrası sel suları hayatı olumsuz etkiledi. CHP Manisa Milletvekili Bekir Başevirgen, Turgutlu ilçesinde selden kaynaklı tarım arazileri ve besi çiftlikleri zarar gören üreticileri ziyaret etti.
Böyle giderse telef olurlar yani hayvanlar da.
Telef olurlar. Dün zaten ufak kuzumuz telef oldu.
Öyle mi?
Evet. Anaç koyunumuz şu an suyun altında.
Geç.
Orada bak.
Öyle mi?
Evet.
Öyle mi? Sılajlar kullanılma şansı yok. Bir daha kullanamayacağım diyorsun yani.
İmha. Benim iki arazimin silajı vardı orada.
Sılaj orada. Sılajı vardı yani.
Sayın Milletvekilim zaten bu silaj hemen hemen bana maliyeti 150 bin lira, 200 bin lira oldu topunla beraber.
Manisa'nın afet bölgesi ilan edilmesi lazım.
Önümüzde yağmur var. Eğer ki bu yağmurlar olursa hani karşı şekil aynı bizim damımızı alacak.
Evet.
Heh.
Şurası olduğu gibi burası komple senin de.
Ondan sonra benim malımı çıkaracak, kaçıracak hiçbir tane yolum yok. Sadece bu yol vardı. Bu yoldan da bir tane nakliye arabası geçmez.
Evet.
Malı sarsam nakliye arabası devre, mal da gitti, adam da gitti.
Burası tamam. Bak 7-8 tane burada çiftlik var.
Eğer evet oraya geçmek isterseniz benim gibi çizme giyip buraya kadar o fiillerin içinde yürümemiz gerekiyor vekilim.
Hepsi sular altında. Ha, geçme şansım yok yani. Evet. Yani bizim o çiftliklere ulaşma şansımız şu an yok.
Yok, yok, yok sayın vekilim.
Yok.
Şu anda bütün hayvanlar su altında.
Yani. Su altında.
Biz bir kediyi dahi, bir köpeği dahi bir yerde gördüğümüzde onu kurtarmaya çalışıyoruz.
Kurtarmaya çalışıyor. Ama bütün
Ama biz burada insan olarak hani ülkemizin milli serveti hayvancılar, hayvan olarak, milli servet olarak biz sular altındayız ama bize uzanan bir tane el yok.
evet.